Merhaba, ben Betül. Ee, ama siz beni Kedili Abla olarak tanıyacaksınız. Çünkü inanılmaz ponçik iki tane kedim var. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu kanalımın konseptinden bahsetmek istiyorum. Ben uzun zamandır YouTube videosu çekmeyi düşünüyordum. Ee, ama bir türlü fırsat olmamıştı böyle. Neden düşünüyordum? Çünkü ben, ee, <laughs> en belirgin özelliğim olarak konuşmayı çok seviyorum. Çok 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 konuşuyorum. Yani böyle özellikle bu karantina sürecinde, e, arkadaşlarım mesela en basit böyle işle ilgili bir şey ya da, e, bir hal hatır sormak için beni aradıklarında böyle elli dakika, altmış dakika, bir buçuk saat falan onları kitlemeye başladım ben. Cır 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 konuşuyorum. Böyle ne kadar çok anlatacak şeyim birikmiş falan gibi. Sonra düşündüm ki yani bu karantina süreci gerçekten benim için bu işe başlamak için ideal bir zaman. Hem de enerjimi atmak için güzel bir mecra. Tabii araştırmalarımı yaparken, e, nasıl bir konsept belirlemem gerektiği konusunda hmm, mukbang videolarıyla karşılaştım. E, izliyorum böyle hani izledikçe izledikçe hoşuma gitmeye başladı. Baktım böyle sonuna kadar falan izlemeye başladım videoları. Hani böyle hızlı hızlı geçersiniz ya böyle bir göz, e, göz gezdirmek amaçlı. Yok, ben bak direkt direkt izlemeye başladım. Sonra dedim ki hani bu benim tarzım olabilir. Çünkü, e, ben yemek yemeyi de çok seven bir insanım. E, bir de itirafta bulunacağım şimdi. <laughs> Bu itiraf için çok özür diliyorum gerçekten. Çünkü hani bu yiyip yiyip kilo almayanlar vardır ya, ben de gerçekten onlardan bir tanesiyim. Dolayısıyla bu işten bana göre dedim yani. E, mukbang videosuyla başlamaya karar verdim ama tabii bilmiyorum. Çünkü, e, interaktif bir kanal olsun istiyorum. Yani karşılıklı olsun her şey. Siz isteyin, ben yapayım. Ben bir şeyler çekeyim, <laughs> siz beğenin. Yani karşılıklı olsun. Yani ben bu kanalı bir sosyal medya aracı, bir Instagram gibi, bir Facebook gibi, bir Twitter gibi görmek istiyorum ve, e, dolayısıyla sizinle etkileşim halinde olmak istiyorum sürekli. Yani bana derseniz hamburger mukbang'i çek, hamburger mukbang'i çekerim. Ya da mukbangler olmamış, sen başka bir şey çek derseniz başka bir şey gibi ilerleyebiliriz. E, bu arada makarnama başlayayım. <laughs> Yine çok konuştum. Evet, makarnam tabii çene çaldığım için biraz soğudu. Ama gerçekten çok açım yani. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ha, bu arada şimdi konumuz tabii bildiğiniz üzere, ee, üniversite sınavını bir ay ders çalışmayla nasıl kazandım? Dolayısıyla, ee, sizler şu an muhtemelen bu videoyu açıyorsanız üniversiteye hazırlanıyorsunuz demektir. Üniversite hayatında sizi bekleyecek Hmm, en çok karşılaşacağınız, yani dört <laughs> sene boyunca en çok yiyeceğiniz şey salçalı makarna, ben size söyleyeyim. E, çünkü gerçekten yani maddi durumunuz olsun olmasın, bunun bir noktada maddi durumla da alakası yok ama o vizeler, finaller haftası emin olun, e, zaten yapmaya üşendiğiniz için hemen makarnaya gideceksiniz. En basiti de ve en sevileni bence, bilmiyorum ben çok seviyorum salçalı makarna. Salçalı olan her şeyi çok seviyorum bu arada. Acayip salça tutkunuyum. Dolayısıyla, e, salçalı makarnayla bol bol haşır neşir olacaksınız. Ben de o yüzden bu videonun konseptini salçalı makarna olarak seçtim. Umarım siz de benimle birlikte salçalı makarnanızı alıp karşıma oturup videoyu izliyorsunuzdur. Bu arada salçalı makarnayı seçmemin bir diğer, e, konusu da yani açıkçası çok böyle, ım, kolay erişilemeyen yiyeceklerle videolar çekmeyi düşünmüyorum. E, çünkü, e, yiyecek gerçekten çok farklı bir durum. E, herkesin her an erişemeyeceği şeyler olabilir. Ve, e, yani ben size şimdi burada çıkarıp bir kitap tanıtsam, e, bunun eksikliğini çok çekmeyebilirsiniz. Yarın öbür gün veya bir dahaki ay o kitaba bir şekilde ulaşabilirsiniz. E, ama yemek o anda insanın canını çektiren bir şey. Dolayısıyla çok böyle erişi, her an erişilemeyen şeyler çekmeyi düşünmüyorum. Mesela siz gece bu videoyu izleyerek canınız makarna çektiyse hemen <laughs> kalkıp makarna yapabilirsiniz. Herhalde herkesin evinde salça ve makarna vardır diye düşünüyorum. E, onun dışında lise, lise son, e, üniversiteye hazırlanış dönemlerime geliyorum. Asıl merak ettiğiniz şeye. Makarnamdan da bu arada bir yudum daha alayım. Bu arada gerçekten çok güzel olmuş. Tuzunu falan çok iyi ayarlamışım. Makarnanın bence bu kadar lezzetli, özellikle spagettinin yani, e, bu kadar lezzetli olmasının bir diğer sebebi de yemesinin çok zor <laughs> olması. Çünkü nedir? Zor şeyler her zaman daha güzeldir. Bu arada fark ettiyseniz hiçbir şey içmiyorum. Ee, bu da yine bana şahsıma münhasır bir şey. Ee, küçükkenden beri yemek yerken yanında bir içecek içmiyorum.
Bilmiyorum sebebini, içmiyorum yani, hoşlanmıyorum. Yani şimdi ben bunun ağzıma aynı anda kola içtiğim zaman yutarken, e, o ikisinin tadının karışmasından çok hoşlanmıyorum falan. <sighs> Hatta küçükken halam bana sormuş bunu. Halam. Kızım demiş, neden kahvaltıda yemeğinle birlikte çayını içmiyorsun da kahvaltın bittikten sonra çayını içiyorsun falan. Demişim, ha ya o zaman ekmeğim ağzımda ıslanır, o zaman hiç güzel olmaz <laughs> falan demişim yani. Hep öyleyim. Küçükken de böyleydim. Evet, şimdi gelelim üniversiteye hazırlığa. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, ee, <sighs> üniversiteye hazırlanacaksanız sakın ama sakın bu videoma güvenip işleri son bir aya bırakmayın. Onu peşin peşin belirteyim. Ama şu an tam da yirmi yirmi beş gün, yani neredeyse bir ay olduğu için üniversite sınavına ve ondan sonraki sınava da, e, iki ay olduğu için, e, diyelim ki benim gibi çok yaramazlar var. Ben şahsen çok yaramazdım. E, çok yaramazlar var. Şu güne kadar sallamışlar, sallamışlar, hiç çalışmamışlar. Eğer bugün bu videoyu izliyorsanız evet tamam, bu taktiği deneyebilirsiniz. Yani zaten geri dönüşü yok. Ama diyelim ki seneye sınava gireceksiniz. <laughs> Sakın bu videoya güvenip lütfen rica ediyorum sizden işleri sonaya bırakmayın. Onu peşin peşin belirteyim. Çünkü gerçekten bu bir şans işiydi. Şimdi, e, ben, e, üniversite, pardon lise, lise hayatım boyunca böyle çok aşırı yaramaz bir öğrenciydim. Yani öğretmenlerimin, e, birçoğunun hayatında tanıdığı en yaramaz öğrenciydim. Lise anılarımı size dönem dönem videolar içinde anlatacağım ama neyse, lise, bu arada yaramazlığımdan dolayı da yani derslerim ortaokulda çok çok iyi olmasına rağmen, lise giriş sınavında çok çok iyi bir puan alabilecek olmama rağmen, e, bir meslek lisesine gittim. Arkadaş sevdasından. Yine hani ben arkadaşlarımdan ayrı kalamam tribiyle. Çok çok iyi bir liseye gitmedim de meslek lisesine gittim. Çünkü arkadaşlarım <laughs> tembeldi. E, dolayısıyla bir saniye <laughs> rica ediyorum sizden, lezzetli makarnamı yemek istiyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Çünkü çok seviyorum. Ee, ne diyorduk? Ee, çok yaramaz olduğum için arkadaşlarımın peşinden meslek lisesine gittim arkadaşlar. Dolayısıyla ben işte altı sene boyunca, altı sene ne alaka diyeceksiniz. Çok yaramaz <laughs> olduğum için liseyi altı senede bitirdim. Liseden falan kovuldum. Hepsini anlatacağım. Ama farklı videolarda. Bunlar bir videonun <laughs> konusu değil. Ee, altı sene boyunca ben işte tabii ki kültür derslerini, matematiği, fiziği, sosyali, işte feni, Türkçeyi çok az gördüm. Çok az, haftada bir iki saat falan gördüm. Meslek lisesinde dersler böyle biliyorsunuz. Dolayısıyla ım, hiçbir temelim yok. Yani aslında bu arada, e, gerçekten kafam sayısal derslere daha çok çalışıyordu. Yani bunu nereden hatırlıyorum? Mesela ortaokul derslerinden hatırlıyorum. Yani o kadar eski. Ama benim sayısala yatkın olduğumu biliyorum zekamın aslında. Fakat işte şartlar beni buraya sürükledi ve ben lise bittikten sonra dershaneye başladım. Ha bir de altı sene lise okumamışım, sanki hiç vakit kaybetmemişim gibi lise sonunda değil de lise bittikten sonra dershaneye başlıyorum. Düşünün yani. Bunlar bu arada hepsi, e, benim isteğim değil yani ailemin teşviki. Ailem sürekli beni hani iyi bir meslek sahibi olsun, iyi bir üniversiteye gitsin, iyi bir bölüm kazansın diye teşvik ediyor yani. Yoksa bana kalsa hiç oralı olmam. Dolayısıyla ailem dedi ki zaten iyi bir eğitim almadı. En azından dershanede tam böyle dolu bir sene boyunca hmm, lise derslerinden sorumlu olmadan, e, dershaneye gitsin, doğru düzgün bir yer kazansın diye beni liseden mezun olduktan sonra dershaneye gönderdiler. Ben, e, dershaneye başladım. E, tabii hiç akıllanma falan yok. Çünkü ben oraya zaten zorla gönderilmişim yani. Kendi bilincimle gitmemişim. Üniversite hayali, iyi bir meslek hayali. Mesleği hayalim bile yok. Gerçekten söylüyorum size. Yani gazetecilik normalde birçokları için, yani bizim üniversitede sınıfımız yüz on kişilikti. Onun yüz kişisi için çocukluk hayaliydi gazetecilik. Daha küçükkenden böyle mikrofon uzatmaya başlamışlardı hepsi. Benim öyle değildi. Puanım ona yetti, ona girdim yani. O kadar şans eseri. Aklıma geldikçe üzülüyorum. <laughs> Kaybettiğim yıllarıma üzülüyorum. Neyse. Ee, dershane tabii yaramazlıkların bini bin para. İşte ders molalarında dışarıda sigara içerken polisler mi çevirmedi, bizi karakola götürdü. Dershanede arıyor. Nerede bu çocuklar ikinci derse girmedi, çocuklar karakolda filan. Sınıfa halay çekerek mi girmiyorum? Yani artık aklınıza ne gelirse. Böyle böyle ben, e, o dönem bu arada benim zamanımı anlatayım size. Çünkü biraz eski. Ama anlatmadan önce lezzetli makarnamdan bir yudum daha alayım. Böyle böyle Ağustos böceği gibi günler geçti. Heh, o dönemki sınav sistemini anlatacaktım. Ee, aslında şu andaki sınav sistemine çok benzer bir sistemdi. Mayıs, Nisan, e, arası bir dönemde, e, şey oluyordu. Y G S sınavı. Haziran'da da L Y S sınavı oluyordu. Y G S sınavı ilk olan sınav daha çok böyle Öğrencinin yeteneğine ve zekasına dayalı. Hani, e, çok böyle net bilgileri bilmese de çözebileceği, biraz mantık yürüterek çözebileceği bir sınavdı. L Y S sınavı da tamamen bilgiye dayalı. Bilmezsen yapamazdın. Sanırım şu an sistem aynı şekilde. Sadece isimleri değişti bildiğim kadarıyla. T R T falan bir şeyler oldu. Eğitim haberciliğinden çıktıktan sonra biraz unuttum tabii bu konuları. Ee, işte sınava bir ay kaldı. Ben tabii o ana kadar hiç ders çalışmadım. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela hafta sonu değil, pazartesi günleri, e, dershaneye gittiğimizde kovanlarımız vardı bizim, şöyle kovanlarımız. Herkes böyle kovanlarını dolduruyordu. O hafta hangi dersten kaç soru çözdüğünü yazıyor. İşte sosyal bilgiler beş yüz soru, Türkçe yedi yüz elli soru, edebiyat bin soru falan böyle arkadaşlarım dolduruyor. Benim kovanıma bakıyor hoca. Türkçe on soru, edebiyat yirmi soru falan böyle çok da dürüstüm, hiç yalan da söylemiyorum yani. Sonra hoca bana, yani bu arada dershanede, e, şu an hala dershaneler var mı bilmiyorum ama şöyle bir sistem vardı. E, bir dersin hocası o, e, dersin sınıf öğretmeniydi. Bizim öğretmenimiz de, sınıf öğretmenimiz de, e, edebiyat öğretmeniydi. İbrahim Hoca, kulağı çınlasın. Belki bir gün videomu izler, bilmiyorum. Çok emeği vardır üzerimde. E, fakat tabii İbrahim Hoca bu yaramazlıklardan dolayı benden nefret ediyordu. E, ve bana bir gün şunu söyledi. Sınıf yirmi kişiydi. Dershane sınıfı bana dedi ki, buradaki on dokuz kişi bir üniversite kazanacak Betül, sen kazanamayacaksın. <laughs> Bana bunu söyledi. Ama ben hiç... Yani ergenlik dönemi, ne yaparsın ki? Biraz da geç mezun olmamdan dolayı yani milletin üniversitede yaşadığı o, e, daha çılgın halleri ben bu dönemlerde yaşadım. Dolayısıyla, e, yaramazlıklar, yaramazlıklar. Yani neyse, son bir ay kaldı. Tabii o sırada ailem falan çok umutlu. Hani bir sürü emek harcamışlar, e tabii para harcamışlar. Kolay değil. Benim iyi bir meslek sahibi olmamı istiyorlar. Benim üzerimde hayalleri var. Dolayısıyla, e, benim böyle son bir ay kala falan böyle bir ilham geldi <laughs> bana, ne olduysa artık. Dedim ki tamam ya, ben bir, bir çalışayım yani, bir, bir şey yapayım. Biraz tutuştum açıkçası. Hiç mi bir şey yapamayacağım diye hırslandım falan böyle. Ee, böyle zekama falan da güveniyorum. Son bir ay kala arkadaşlar bizim dönemimizde, e, söyleyeyim şimdi var mı bilmiyorum. Böyle şu kadar, şu kadar şöyle küçük küçük her ders için cep kitapları vardı. Tarih, L Y S cep kitabı, Y G S cep kitabı, işte edebiyat, Y G S cep kitabı. Babam da bana bunlardan almış. Babam bu arada böyle her şey alıyor. Yeter ki ders çalış yani. Dersle ilgili bu arada her şey alıyor.
Ondan sonra babam bana o küçük cep kitaplarından almış böyle her dersten. Ben böyle normal dershanede öğrendim, hiçbir şey zaten bugüne kadar yazmamışım, çizmemişim. Atıyorum kenara çünkü bir aylık süreçte yetecek şeyler değil onlar, böyle cilt cilt kitaplar. Ben bu küçük, e, cep kitaplarıyla, e, bir ay eve kapandım. Bir ay arkadaşlar, size çok ciddi söylüyorum. E, yemek yemek, su içmek, <laughs> tuvalete gitmek dışında başka hiçbir şey yapmadım. O kitapları şakır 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 ezberledim. Tabii ki bu taktik, söyleyeyim size, sözelcilerde, yani sözel derslerde ve eşit ağırlığında sözellerinde uyar. Hani sayısalda nasıl uyar ve en fazla formülü ezberlersiniz. Gerisini <laughs> ezber, yerlerini oturtmayı yine bilmek zorundasınız yani. Dolayısıyla, e, ben bir ay böyle ya, yemeden içmeden diyeyim, e, kapandım eve. Bu cep kitaplarını ezberledim. Nasıl ezberlediğimi de anlatayım. Özellikle sözelde bu çok daha kolaydır. E, şey yaptım. E, görsel hafızama güvendim ve resimler çizdim. Resim. Yani bir saniye. Resimler çizdim. <laughs> Resimler çizdim. Ee, bu resimlerde şimdi düşün işte Ömer Seyfettin'in eserleri, işte bilmem kimin eserleri falan diye böyle bir sürü on tane on beş tane eseri var. Ve bunlar yine en çok çıkan konular arasında ama hangisinin çıkacağı belli değil. Ne yapacaksın? Ben hemen böyle bir sayfa Ömer Seyfettin, işte bir sayfa bilmem kim, bir sayfa bilmem kim falan böyle. <laughs> Şu an hiçbirisini hatırlamadığımı fark ettiniz siz de. Onu da anlatacağım. Ee, her yazara bir sayfa bütün eserleriyle ilgili resimler çizdim. İşte trendeki kız mı diyor. Kendi çapımda küçük bir tren çizdim. Onun şeyinden sarkan, böyle vagonundan sarkan bir kız çizdim. Çöp adam niteliğinde yani, zannetmeyin öyle bir şey değil. Ben mesela lisede grafik tasarım okudum bu arada. dört sene boyunca, dört sene boyunca çizim eğitimi aldım arkadaşlar. Şu an sorsanız çöp adam bile çizemiyorum. Yani çizim yetenek işi kesinlikle, ama hiç, yani hiçbir lafım yok. Yani olmayınca olmuyor. dört sene eğitim aldım, yapamadım. Ha bakın, guaj boyam çok iyidir, sulu boyam çok iyidir. Ee, bilgisayarda grafik tasarımım yaratıcıdır, güzeldir, yetenekliyim bildiğim programlarda. Ama kara kalem dediğin şey gerçekten yetenek isteyen bir şey ve istediğin kadar uğraş olmuyor. Ee, dolayısıyla ben bu resimleri hani çöp adam şeyinde çizdim, yani kalitesinde çizdim. Mesela benim o resim aklımda kaldı. O resme baktım, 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 baktım. Ömer Seyfettin. Yazıyı da görüyorsun o sayfada, Ömer Seyfettin. Yani görsel hafızanı çalıştırıyorsun. Ve işte şurada bir tren, bir kız düşüyor. Şurada bir leğen içinde ördek yüzüyor. Neyse artık eser hangisiyse. Bunları, bu resimleri ezberledim. İnanın bana sayfalarca yazı ezberlemekten çok daha kolay bir şey. Görsel hafıza. Sınavda hemen Ömer Seyfettin deyince insanın aklına o resim geliyor. Gerçek bu.
Cep kitapları zaten hani özet minimalinde de olduğu için çok iyi oldu. Yani bir ay bana yetti. Neyse arkadaşlar, ben Y G S'ye girdim. Herkesle birlikte. Y G S'den o dönem, <clears throat> o dönem dediğim iki bin dokuz yılı. O dönem üç yüz kırk sekiz yanlış hatırlamıyorsam, <laughs> onu bile hatırlamıyorum. üç yüz kırk sekiz puan aldım. üç yüz kırk sekiz puan yani sözeller için fena bir puan değil. Güzel bir puan. Dolayısıyla, ee, Y G S sonrası ilk derste <laughs> ee, bizim o bahsettiğim İbrahim Hoca böyle elinde yastıkla gelip aa sınıfımın birincisi falan diye böyle sınıfta birinci olmuşum yani. Sırtına yastık koydu derste. O hani bu on dokuz kişi kazanacak, sen kazanamayacaksın diyen İbrahim Hoca'dan bahsediyorum yani. Neyse. Sonra tabii ben o bir ay o kadar çok kastım ki. Herkesten çok kastım sonuç olarak. Ve, e, dedim hani sonra yine saldım kendimi. L Y S'ye tam iki ay var. Saldım, saldım, saldım. Son bir ay kala yine cep kitaplarının L Y S formatında aldım. Ezber ezber bir ay tekrar yine eve kapattım kendimi. Ha bu arada bana arkadaşlarım ve İbrahim Hoca da şunu söylediler. Hani evet L Y, Y G S hani çok bilgiye dayalı değildi. Sen o yüzden iyiydin. Ama L Y S'de işler öyle olmayacak. <laughs> Bana yine bunu söylediler. Sonra L Y S'ye girdik arkadaşlar. Sonuçlar açıklandı. Ben kazandım İstanbul Üniversitesi Gazetecilik. Yani gazetecilikte en iyi, en iyi ilk üçten bir tanesidir yani bence. Bence değil öyle. Sonra, e, tabii L Y S'ye girdikten sonra bir daha dershaneye gitmiyorsun. İşim bitti dershaneyle. Fakat şunu duydum. Çünkü en yakın arkadaşımla aynı sınıftaydım. Şu an hala en yakın arkadaşım kendisi. Dershanede tanıştık. Ve o tekrar ettiği için, e, aynı sınıfa devam etti. Sınıfın yarısı istedikleri yeri kazanamadığı için ya da herhangi bir yer kazanamadığı için sınıfın yarısı yani on kişi falan aynı sene bir dahaki sene aynı sınıfta devam etmiş. Diğer yarısı yeni kişiler. E, ve şey, e, o giden on kişiden de yani bir yere yerleşen on kişiden de hiçbirisi İstanbul'u kazanamamış. Yani Anadolu'da şehirler kazanmış. Kayseri bilmem ne. Hani sözel, tarih öğretmenliği, coğrafya öğretmenliği artık ne seçtiyse. Ama işte Kayseri, Malatya, Erzurum ne kazandıysa kazanmış. İstanbul'u kimse kazanamamış. <laughs> Sadece ben kazanmışım. Yani İstanbul'da biliyorsunuz genel olarak puanlar yüksek, yüksektir. O yüzden söylüyorum. E, bunu bana en yakın arkadaşım söylüyor. Söyledi yani, oradan biliyorum.
Neyse tabii o kalan on kişiyle beraber seneye üç ay sonra tekrar yeni dershane <laughs> başladığında öğretmen, o İbrahim Hoca, e, ilk sınıfa girip şey demiş ilk derste. Evet arkadaşlar biliyorum geçen sene haksız yere kazananlar oldu. <laughs> Ben de baktım. Haksız, haksız yere ne demek ya? Ne yani benim YÖK'te tanıdıklarım mı var yani? YÖK başkanı benim dayım mı yani? <laughs> Ne haksız yere kazanan oldu? Kafam çalışıyor, kazandım. Çalıştım, kazandım. Son bir ay çalıştım ama çalıştım yani. Demek ki senin altı ay çalışmanla benim bir ay çalışmam bir. <laughs> Yani çok saçma değil mi? İşte böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Böyle kazandım yani üniversiteyi ama videonun başında sizi sakın bu sisteme <laughs> güvenip son bir araya bırakmayın diye tembihlemiştim. Ne gerek var? Geniş geniş zamana yayarak ve sindirerek öğrenmek varken böyle bir aya sıkıştırıp hızlandırılmış böyle insanüstü bir güçle ezberlemenin bir manası yok. Çünkü gerçekten söylüyorum, sınavdan çıktığınız kapıdan çıktığınız o an o bilgiler <laughs> aklınızdan gidiyor, bir daha asla gelmiyor. Bu yüzden e, ikinci bir neden olarak da tavsiye etmediğim bir yöntem. Ben size anımı anlatmış olmak için anlattım. Bu arada anı bitti, makarna bitmedi ama <laughs> size söylemiştim çok konuşuyorum. Böyleyim çünkü ben çok konuşuyorum. Ne yapayım yani? Arkadaşlarım falan şey yapıyorlar artık. <laughs> İyi Betül tamam o zaman ben e, ararım sonra seni yine. <laughs> E, Mukbang videolarında özellikle yurt dışında ya böyle çok devasa şeyler yiyorlar. beş menü falan, sekiz kova. Ya ben öyle şeyler yiyemem, mümkün değil. <laughs> Yani şurada gözünüzün önünde istifra ederim. Dolayısıyla ben daha böyle daha insancıl e, menüler seçeceğim. Onu baştan söyleyeyim. Türkiye'de zaten çok fazla öyle dev dev şeyler yiyenleri görmedim. Türkler genellikle böyle daha az az yiyorlar <laughs> yani. İnsan gibi yiyorlar, öyle söyleyeyim. Yani çok böyle deli deli şeyler yiyemem. Şimdi sizden ricam, videomu beğendiyseniz ve yenilerini çekmek iste-, yenilerini çekmemi istiyorsanız videomu likelamanız. Hatta ne tarzda şeyler, başında söylediğim gibi ne tarzda şeyler çekmemi istiyorsanız menü olarak olsun, e, anlatım konusu olarak olsun. E, mesela e, gazetecilik mesleğiyle ilgili bilinmeyenleri ya da bilmek istediklerinizi anlatmamı ister misiniz? Bana bunu sorabilirsiniz. İstiyoruz, istemiyoruz. Ya da hmm, kıyafet tasarımları, kes, dik, biç. Bunları isterseniz yine bir sonraki videoda çekebilirim. Ya da iki tane ponçik kedim var. Yıllardır kedi bakıyorum. Kedileri sahiplenme hikayelerim çok enteresan. Sizlere onu anlatacağım. Aynı zamanda bunun yanında mesela kedi bakımı ile ilgili şeyler de anlatabilirim. Bilgiler verebilirim.
Ama moda konusunda çok iddialıyım. Moda derken tarz, stil, giyim tarzı konusunda çok iddialıyım. Moda neden demedim? Çünkü çok modayı takip eden bir insan değilim. Peşin peşin söyleyeyim. Yani yeni ne çıkmış, en iyi markalar hangileriymiş. Bunlarla çok, yani bunlar çok olayım değil. Ben kendime yakışanı giyerim. O kadar kendime yakışanı giyerim ki dolabımda şu an en çok giydiğim giysilerden on sene önce alınmış kıyafet bile var. Yani o kadar kendime yakışanı giyiyorum. Bir şeyi sevdiysem seviyorum. Yani onun modasının geçmesi ya da bir şeyin yeni moda olması benim onu alacağım anlamına gelmiyor. Dolayısıyla beraber sizlerle kombinler de yapabiliriz. Onun dışında da işte dediğim gibi istediğiniz konular varsa söyleyebilirsiniz. Çekebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Makarnamı da bitiremedim bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.